Kendi arabamın fotoğraflarını göstermiştim de. Şimdi onu bulamam. Colorado. Biarritz. bin dokuz yüz seksen sekiz modeldi galiba. Heh. Benle yaşıttı araba. Ama böyle bir araba yok. Şu işte tek kapı spor araba zaten. Spor statüsünde yani geçiyor. Oğlum tam gangsta arabası, polisler habire beni çeviriyordu zaten. dört beş defa altı defa sırf şu araba yüzünden çevirmişlerdir ya. Gel bakayım sen şöyle. Hi sir. We have to search your car. Ama mükemmel teknolojik bir araba yani. Her şey vardı içinde. Otomatik vites, klima, ayarlanabilir koltuklar, koltuk ısıtma, camlar otomatik. Amına koyayım yani adam teknoloji ne var ne yok. Bu arabanın galeriden satılırken ki kağıdı ve evrakları bile duruyordu torpidosunda. Onlar benim anı kutumda duruyor galiba. Bir yerde duruyor. Onları aldım ben. Bu arabayı o zaman Türkiye'ye getirmek istediğimde seksen beş bin liraya tekabül ediyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. seksen bin lira, seksen beş bin liraya girdim. Çok para diyordum amına koyayım nasıl getireceğim. Şimdi şu araba Türkiye'de olsa herhalde altı yüz yedi yüz bin liradan aşağı satmazlar. Ve ilk sahibinden aldım. doksan bin mildeydi araba. Arabayı ne yaptın? Abi arabayı bir Türk arkadaşıma sattım Yiğit diye. Giderken kilitledim ona. <laughs> iki bin dolara. Hmm. T R'de yoktur. Gemiyle. Bütün evrakları, işlemleri yapıyorsun. Gemiye yüklüyorlar abi. Bir ay içinde arabayı Türkiye'ye getiriyorsun. Burada plaka e, işlemleri oluyor onun. Bir sürü tatavası var dedim. Sikerler kim uğraşacak? Ama o zaman seksen bin liram olsaydı bu arabayı getirirdim. Vallahi gözüm gibi de bakardım. Kazası yoktu. Her şeyi orijinal parça. Ya de, kok, araba deri kokuyordu ya. San Francisco'nun yokuşunda yolda kaldım bununla. Rezillik. Kayış attı. İçini göstermek istiyorum da. Heh. Döndük yine Amerika anısına ya. Ya benim Facebook'um yok mu kardeş? Facebook'un şifresini hatırlar mıyım acaba? Attım abi. Niye attın lan? <laughs> Ya kendi yayınımı izleyeceğiz ha gerçekten.
Bak. <laughs> Attım abi deyip iki bin on sekiz Eylül'deki yayınımı yolladı adam ya. Mantıklı. Arabanın içine bakar mısınız abi? seksen sekiz model ya da seksen dokuz. Detayları atlamış olabilirim yani. Şunu anlattığım dönemle şu an arasında dört buçuk beş yıl var. Görüyor musun? Her şey dijital. Otomatik vites, radyo, C D çalar, ee, silecekler, sinyaller, kornalar. Bak korna tuşu burada. Göstergeye bak göstergeye. Çok güzel arabaydı ya. Işıklandırmalara bak. Kendi orijinal ışığı bunlar. Dur bakayım fotoğrafı bir değiştireyim. Kesin. Bak arkadan fotoğrafı bu. Bu benim dört yüz dolara tuttuğum evin garajı. Bu evin sahibi bana biraz tutuldu. Dul bir kadındı. İçinden bir tane e, oda tuttum dört yüz dolara. Mutfakta yattığım var yani. Dedi ki sen dedi evin önündeki e, yol kısmına sen koy arabayı. Ben benimkini yana koyarım dedi. B M W'si vardı kızın. Dedim canımsın. Bak bak bak. Şu düğmeye bastığın zaman camlara su fışkırıyor. Bak delay'i var. Maksimum min. Yani daha hızlı çalışmasını istiyorsan sola çeviriyorsun. Kadın kaç yaşındaydı? Valla ben yirmi bir yirmi iki yaşındaydım. O otuz üç, otuz dört, otuz iki falandı. İki tane çocuğu vardı. Perulu'nun annesini anlat. Nereden hatırlıyorsun amına koyayım ya? Cane kare mana diye sabahın beş buçuğunda kavurma yapıyordu amına kodumun. Tövbe yarabbim. Ulan sekizde işe gideceğim. Burnum kavurma kokuyor. Mutfağın içinde yaşıyorum zaten. Can tiki pikoti. Bir de şarkı söylüyor garip garip. İki buçuk ay ciğerim soldu ya. Sonra bir de trip mirip attı bana. Duvarını kırdım. Ayakta ses yapayım derken dizime kadar ayağım girmişti ya. Var rezillikti. Sonra dosya kağıdıyla kapatmıştım oraları kaçarken. <laughs> Duvara yumruk atmadım. Ba- bacağımla vurdum ya. Neyse dur bakayım. Bak dört bin beş yüz motordu. Bu ilk oraya gittiğim zaman e, Samsung'un bir telefonunu almıştım. otuz dolara mı ne? Hazır. Hatsız telefon diyorlar onlara. Kameralı, internetli, navigasyonlu, akıllı cihazlı. Gidiyorsun, alıyorsun, çıkıyorsun. Onun kamerası biraz kötüydü tabii. Bununla çektim onu. Ama müthiş detaylar ya. Bak bak anahtara bak, altın işlemeler. Abi tekrardan anlatsana. Yok daha aç izle video işte. Ne anlatacağım hatırlamıyorum bile bazı şeylerini. Şimdi burada anlattığımda oradaki uyuşmayacak. Sonra gelecek bir Ziya yazacak bana amına. <laughs> Üzerinden on küsür sene geçmiş. Baksan iki bin on iki. Arkadaşlar yirmi iki Mart iki bin on ikide atmışım bu fotoğrafı. Demek ki Mart'ta gitmişim işte. on sene önce.
Tekrar gitmeyi ister miydin? Valla o konu biraz muallak. Yalan yok. Gitmeyi planlıyorum. Ama o işler o kadar kolay değil. Hem milliyetçilik anlamında, yani duygu anlamında o giderse ben gidersem sen gidersen ne olur düşüncesi bir yandan sarıyor. Bir yandan ya alıyorsun. Bir bekliyorum bakalım. Ee, ama ailem çok gitmemi istiyor. Hatta ailem de gelmek istiyor. Benim çevre Holmes'ünden tut bütün bizim ekip. Abi sen yardır gelmeyen şerefsiz modunda. Benim ortak Can gitmek istiyor. Herkes gitmek istiyor. E ben orada yayıncılığıma devam edebiliyorum misler gibi. Karınca çiftliğimi uçurabiliyorum. E bir de Elraen yani vlog kanalı açabiliyorum. Bütün Amerika'yı gözümden gösterebiliyorum size. Hadi onu geçtim. Şu Amerika anısını bir anlattığım her yere gidip size yerinde anlatabiliyorum. Yani benim iş anlamında hiçbir şekilde zararım yok. Sadece gurbeti var. Gurbet, hani gurbet duygusu. Ben çünkü harbi evcimen bir adamım. Yani ne kadar söylensem de ben harbi yurdumu, kokusunu, e, toprağını seviyorum yani. Orada gittim ilk iki ay oğlum burası harika bir yer lan falan oldum. Beş ay sonra alo İsmail abi özledim lan oldum yani. Bu da benim karakteristik huyum. Yok mu hep beraber gitmemiz? Kim yaşayacak burada kardeş? Yoksa bizim chat her zaman git abi diyor yani. Git diyor. En büyük avantajı ne biliyor musunuz? Öğlen ee, tabii on saat desen ben Amerika'ya taşınsam öğlen on birde size yayın açsam oranın saatiyle burada sizin prime time'ınız oluyor. dokuz oluyor saat. Düşünsene. on birde yayın açıyorsun. on bir, on iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı saatlik yayın. Akşamüstü beşte kapatıyorsun yayını. Sizi de burada sabah beş oluyor. <laughs> Ben orada kaldığım yerden devam. Sporunu yap. İşine git. Ben oraya gittim bu arada kesin bir restoran falan açarım. Sadece yayıncılığa ve YouTube'a bağlı kalmak biraz korkutuyor. Ülke değiştirdiğim için.
Ama şunu da söyleyeyim. Dışarıdan hayalini kurduğunuz gibi değil. Yani oraya adımınızı attığınız zaman her şey toz pembe olmuyor. İnsanlar daha soğuk. Her şey aşırı dibine kadar kural. Kural, kural, kural. Sevdiğin kişiler, ailen, arkadaşların olmuyor. Arkadaşın olmasa bile bir şekilde özlem duyuyorsun ya. Garip bir garip bir şey abi. Gurbeti gurbetçiler bilir ya. Ya ben gurbet yaşamadım. Bir sene yaşadım da. Benim ablam yedi senedir Amerika'da yaşıyor şu an. sekizinci senesi mi, onuncu senesi mi vallahi bilmiyorum. Bir Paris'te yaşadı dört sene. Son altı yedi yıldır da Amerika'da yaşıyor. Özlüyor yani o da. E tabi oğlum yani ahbabın yok, tanıdığın yok ya. En kötü başına bir şey gelse kimi arayacaksın yani? Yani kafada bitirmedikçe yurt dışına taşınılmaz. Ben oraya gidiyorum ve ne yaşarsam yaşayayım orada kalacağım demeniz lazım. Yoksa hep bir döneceğim algısıyla başarıyı elde edemiyorsunuz orada. Oğlum Tuğçe bir de ablam benim gurbette iki tane çocuk büyütüyor. Eşi Cem sabahtan akşama kadar işte. Bir iki tane Türk arkadaşının da çok bir arkadaşı da yok. Tek başına yaşıyor orada yani bir nevi. Hangi vizeyle gidersin abi şu an gitsen? Vallahi yatırımcı vizesiyle gidilebilir herhalde. İş açacağım deyip. Öğrenci vizesiyle gidemem. Ama kaç para istediklerini, detaylarını falan bilmiyorum ya da ne yap. Ya da sponsorla gidilebilir. Mesela Kamil abi bana sponsor olabilir. beş yüz bin dolar mı? Yatırımcı vizesi beş yüz bin dolar. Sekte la. yüz bin dolardan başlar diyor. Araştırmak lazım. Bence bu iş öyle selamun aleyküm bende yüz bin dolar var ben Amerika'da yaşayacağım deyip gidemiyorsundur oğlum. Öyle değildir o. Vardır bir bokları. Ya illa yatırımcı vizesine gerek yok. Turist gider kaçak girerim amına koyayım. Orada çeviririm ne varsa. Kamil abiyle çözeriz. Turist vizesi alırım. altı ayda bir çıkar girerim. <laughs> Tabi lan ne olacak amına koyayım? Evini tut orada. Turist. Ben bunu yayında niye anlatıyorum acaba? Geri zekalı mıyım? Neyse siktir et. altı ay gireceksin. beş buçuk ay oldu mu abi Meksika'ya? Yallah tazik. Meksika'da o selamünaleyküm Latin çakko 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 hop geri dön abi devam. Bir banka hesabı açacaksın. Ya Amerikalı aynısı doğrarım orada hop derim. <laughs> Ya birçok kişi öyle yaşıyor bu arada. Birçok kişi Amerika'da harbiden turist vizesi alıp girip çıkıp girip çıkıp girip çıkıyor ama galiba onun bir denetlemesi geldi. Bir bokunu çıkarttırmıyorlar onun. Bir mevzu var. Benim zamanımda öyleydi. Millet girip çıkıyordu. Orada yaşarken yaşadığım bir kültür. Vallahi gittiğimin daha ben ikinci haftasında saunaya kızlarla birlikte girdim çıplak. Dedim ki burası neymiş amına koyayım lan böyle. Dedikleri kadar varmış lan falan oldum ben. Kültür karmaşası yaşadım. <laughs> Çaycıya bak. Nasıl ya? Allah oğlum çok garip spor salonunda ya. Ya kızlı erkekli saunaya girmekte bir anormallik yok. Kızların rahatlığı falan yok be, alakası yok. Vallahi kültür kültür karmaşık, kültür yok orada. Ya orası zaten karma bir ülke yani. Sağda Asyalısı var, solda Türk'ü var, karşıya bakıyorsun Amerikalı, biri Perulu, biri Hindistan'dan gelmiş. Herkes mix yani. Ben orada restoran işlettim. Gelen müşterilerin yüzde yetmişi yabancı ülkeden adamdı orada yaşayan. Harbi A B D'de Amerikalı yok yani. Çok ciddiyim. Amerika'da Amerikalı yok. Ama o yüzden de insanlar şeye çok alışık. Yabancıya çok alışık. Yadırgamıyorlar seni yani. Sen gidip orada İngilizce, İngilizcen yok diyelim. De mesela. Ha, okey falan diyor yani. Seni iyi karşılıyor. Sen orada diye demeye devam et. O seni anlayana kadar zorluyor çünkü biliyor ki sen yabancısın ve alışık oldukları bir durum. Bizde bir tane yabancı bir iki kelime Türkçe konuştuğu zaman orospu çocuğu dediği zaman aa oluyorsun ya. O fark gibi düşün. Onlar da o umurunda değil. Biz mesela ben restorana ilk gittiğimde Kamil abi götüme tekmeyi vurdu. Hadi dedi yallah dedi, önlüğü taktı bana. Daha menüde ne var onu bilmiyorum. Girdim. Ee, hi. Yes. <laughs> Hani siparişinizi alabilir miyim? Yok yani. Yes. Hani söyle amına koyayım işte siparişi alacağım. İnsan böyle bir tedirginleşiyor ve yüzün kızarıyor ya o. İngilizce bildiğin halde konuşamama durumu var ya işte o Cem Yılmaz'ın anlattığı iyi konuşmaya çalışma mevzusu. Abi kadın o kadar rahat ki insanlar yani anlamıyorsun. Bir şey söyle birkaç free. He? Bizde de aynı yine Cem Yılmaz'ın anlattığı gibi Meksikalı kızlar vardı çalışan restoranda. Gidip onları soruyorduk. Fışı fışı. Ha. <laughs> Abartarak anlatıyorum şu anda böyle bir... Bu bayağı sıfır dil çünkü.
Bu ben yazıyor bak beni. Tamam ha, o yüzden anlatıyorum. Aslında niye böyle anlatıyorum? O bu ben diyen insanlar orada, anladın mı? Bayağı böyle bunu diyor adam böyle. Money money diyor, money para pa, pani pani. Böyle konuşan insanlar var ve hiç yadırgamıyorlar. Ama o, o insanlara bak iki hafta sonra ya da bir ay sonra iki ay sonra o bir bakmışsın çatır çutur konuşuyor abi. Sen shut the fuck up. Mevzu biraz içine girmekte. İyi geceler abi, bugün için emeğine sağlık. Eyvallah kardeşim. Money is money lan. Ha? Money is money lan abi. Otur dinle bütün gün. Money is money lan.
Amına kodumun çocuğu.
Right.
Look. One.
See you.
<laughs> Aynen bu işte. Zaten Türkler orada ya otoparkçı ya restoran işletiyor.
Amına kodumun çocuğu.
Right.
Look. One thousand five hundred and twenty-seven pounds.
See you getting yourself all upset again. I don't want the pennies.
Seven fucking pounds is fucking money. Money is money lan.
<laughs> Bu abi. Çok kasılacak bir şey yok. Ben ne Türkçe küfür çakıyordum var ya.
Yeni bir oyun çıktı, adı Ready or Not.
Ne küfür çakıyordum millete Türkçe. Ay anlamıyorlar ya böyle. Outlet'te böyle ordu gibi geziyor bir aile ya. Çık amına kodumunun falan diye arkadan.
Amına kodumun çocuğu.
Right.
Look.
<laughs>
Amına kodumun çocuğu.
Right.
Look. Amına kodum.
Toksiklerle uğraşırken Elraen.
Amına kodumun çocuğu.
Right.
Look. One thousand five hundred and twenty-seven pounds.
See you getting yourself all upset again. I don't want the pennies.
Seven fucking pounds is fucking money.
Anı izanı lan.
Money is money lan.
<laughs> Ve o yandan gelen Türk, yandan gelen Türk arkadaşı bak.
Money. Money is money lan.
O dövmesin diye gidiyor. Amerikalı sanıp küfür ettiği sonra Türk çıkan birisi oldu mu? Yok. Onu yaşamadım şimdi. Oldu desem yalan olur. Abi araban iki milyon T L'ymiş. Ne sandın yarrağım? iki milyon T L verdik bu arabaya. iki bin on iki yılı için unutmuyorum. iki bin iki yüz dolara. Bir de gittim anasını satayım D M V'ye arabayı kayıt ettireceğim. Bana dedi ki custom plaka ister misiniz? Custom ne dedim? İşte istediğini yazdırmak için. Kaç para dedim? bin doları var mı? Yok, on üç dolar dedi amına koyayım. Ulan her şey çok garip geldi ilk bir ay iki ay ya. Senin Cadillac'ta sahibinden de var. Siktir lan. Siktir git. Yalan söyleme. Yalan söyleme. Yalan söyleme. Yalancı.
Ah, siktir. Koltuğu bok gibiymiş. doksan bir model. Yeni lan bu, daha yeni. kırk üç bin kilometrede, yalan bu arada. beş yüz doksan beş bin lira. Abi alınmaz yani hani. Şovluk al dursun bir köşede. iki üç tane de son model arabam vardır. Bunu da hafta sonları çıkartıp şöyle. O para doldum da bunu almazsın bu arada. Bu araba çok böyle pahalı değerli bir araba değil zaten. iki yüz beygir herhalde oğlum. S iki binlerle kapışıyordum orada. Kapışmışlığım var bu arada abi, siyahi bir adamla. Elime verdi ama olsun, en azından bir karşılık verdi ara gazıma. Motoru değişmiştir tabii canım. İşte benim araba orijinaldi, fulldü yani. Hani tamamen orijinal. Ama olması çok enteresan hissettirdi şu an be. Vay be. kırk üç bin milmiş bu arada arkadaşlar. Yok mu? Yok mu lan? Benz. Cadillac'mış. Eldorado lan bu da. Fersah fersah gezeriz bu oğlum. Mesela bak şu araba niye dört yüz otuz beş bin lira abi? Ya klasik araba değil bu ya. Klasik demezsin bu arabaya. Klasik tamam da yani. Bir albenisi yok ki. Bunlar bu paraysa anasını diyeyim. Camaro Mamaro. Camaro S S. Dur lan ne S? Bekle. Mustang. Dağ başında bir gülük gibi. Boynu bükük gelen yarim. iki yedi yüz elli. Buna da binersin be. Ama Tırt biraz galiba ya. Bağlanmışım ey aşkın ile. Bak budur işte ya. Kahrolmuşum sevdan beni. Çok güzel be. Bu yine biraz herkes sevmez bunu. Biraz sinek kaçar. Ama buna binerdim. Biraz daha bir tık daha yaşlı işte abi. bir milyon üç yüz elli de biraz altmış altı. Oğlum bu kadar klasik araba yoktu. Nereden çıktı bunlar ya? Hii, anam. Çok güzelsin ya. Yanına Ferrari mi geldi? Yanına ne bileyim Lamborghini mi geldi? Gelsin amına koyayım ya. Gelsin selam verirsin. Biraz olmamış. Çok güzel. Çok güzel. Hayalim ya. Hayalim abi bu arabayı almak. Ama anlamak da lazım. Yani böyle dışarıdan sevmek de olmaz bu iş. Tırt kasa diyor herif ya. Ne tırt kasası? Çok güzel. Çok yakışıklı araba. Ben çok seviyorum. Biraz küçük ama. İşte bunlar beş altı bin dolardı. Şeyleri tabii böyle yapılısı değil de e, hurdaya yakın. Şunun güzelliğine bakar mısın? Şimdi bununla giderken bakımını üstlenmeyip yani yolda molda kalırsan da böyle ne oldu lan be arabaya dememek lazım. Bileceksin yani. Bu da iki milyon liraya yakın. Impala'yı sevmiyorum ya. Yani sevmiyorum dediğim Impala da çok kral araba da. bir milyon dokuz yüz bin. Çok güzel ya. Bu da çok güzel kasa. Müthiş. Hepsine okeyim abi. Fişek kasa. Harbi fişek kasa. O ne biçim vites kolu lan? Bu ne amına koyayım? Vay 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 vay. Öyle işte arkadaşlar. Çok istiyorum. Yani yazık günah.
<clears throat> Abi en ucuzunu göstersene. Kapattım sayfayı. En ucuzu ne olacak lan? En ucuzu altı yüz bin lira falandır. Ya Dodge'a bakarsın. Bakacaksın çok araba var ya. Benim eski Pathfinder'ım Nissan Jeep vardı bende. Onun <laughs> ben burada böyle biniyorum falan arabaya. Amerika'ya bir gittim amına koyayım üç bin dolardan başlıyor. Çıldırdım ya. Bir de bizim o e, Jessica'nın eski kocası onunla gelmişti araba. Uyuz olmuştum herife. Dedim lan ver lan o arabayı. Diğer kırmızı olan e, Kamil abinin. Be- benim değildi o. O da Cadillac'tı. Ama tam modelini hatırlamıyorum. O yayla gibiydi o araba. Vitesi falan buradaydı onun böyle. Şu an Pathfinder üç yüz dört yüz bin lira arası. Aa, benim Pathfinder iki bin altı iki bin sekiz değildi. iki bin modeldi benimkisi. Bir önceki kasası. Senin dediğin bir sonraki kasadır. Bannerlord. Tamam lan ne Bannerlord'u? beş olmuş artık. Kılıç yapmaya girmem. Hadi yatak uyuyak ya. Ne olacak? elli tane kılıç yapıp yatacağım. Muhabbete sardık işte. Jessica'ya geçirdim. Ya Allah'ım Maraz Ali bir siktir git. Aklın fikrin pompada ya aman. Ulan burada ne anılar anlatıyoruz. Araba diyoruz, para diyoruz. Adam Jessica'ya geçirdim mi geçirmedim mi derdine düşmüş ya. <laughs> Tövbe yarabbim ben Allah Allah akıl fikir versin ya. Gecenin beşinde terbiyesiz herif. Hadi hadi gidelim hadi. Hadi benim yarın çok işim var. Yarın eve ziyaretçiler gelecek. Lanet olsun. Yarın eve bir takım dinozorlar gelecek. Burnumda tütüyorlar. Daha başın... Ah, Bannerlord istiyordunuz. Al.
yirmi dört bin. Kafi. Kafi. Kafi.
Ha, kafi. Kafi yirmi dört bin. Ahmet Gezmiş'e sizi ben yollayayım. Bir Bannerlord izlemek isteyenler oradan izlesin. Arkadaşlar teşekkür ederim. Güzel yayındı. Muhabbet sohbet ettik. Dertleştik. Oyun oynadık. Video izledik. Bugün de sonuna geldik. Yarın yayın yok. Salı da yüksek ihtimal olmayacak ama yine de bir soru işareti bırakıyorum. Yayın vardır duyurusu duyana kadar yayın olup olmadığını sormayın. Ee, çarşamba günü kesin yayın açarım zaten. Öpüyorum hepinizi. Allah'a emanet olun. İyi geceler. Bütün hayalleriniz, bütün umutlarınız en kısa sürede gerçekleşir inşallah. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Oh. Ay ne güzel öptüm lan.